Selam Lemur severler. Bugün mikroskopla bir şeylere bakacağız. Önümde geçen gün kutu açılışı videosunda getirebilirsem, yani böyle aynı parçaları aynı yerlere takabilirsem kurabilirim diye düşünüyorum. Şu resme bakacağım ve aynısını yapacağım. Şurada umarım düşen şey kırılacak bir şey değildir. Plastik bir parça.
Oha lan, bildiğin bayağı kaliteli bir şey almış.
İçinden çıkan fiş Amerikan fişi bu arada. Ama benim evde bu kablolardan bayağı bir olduğu için sıkıntı değil. Şimdi önce şuraya bir tane hazır preparat yerleştirelim. Evet. Oha, bir şey göreceğim gibi. Beyaz ışığın üstünde noktacıklar görüyorum. Oha, çok iyi. Bunun asıl kamerasını takmadan size herhangi bir kamerayla gösterebilir miyim acaba ya? Vallahi gösterebiliyorum.
Yani nasıl?
Bakın gördüğüm şey bu. Tamam, çalışıyor. Çok mutluyum.
Nasıl lan?
Şimdi asıl kamerayı takıp birlikte bir şeyler incelemeye başlayabiliriz.
Biz o görüntüyü nasıl göreceğiz?
Şu fotoğrafı story atacağım. Videodan önce story'yi görenler aşağı yorum yapsın. Bu arada heyecandan yine söylemeyi unuttum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz.
Mikroskop on üç bin mi?
Çünkü bu mikroskopla çok şey yapmak istiyorum.
on üç bin mi?
Bu başlangıcı.
Panonder üç limon daha göndermiş.
Şu anda öğrenme aşamasındayım.
Teşekkür ederim arkadaşlar destekleriniz için. Ee, gidin arkadaşlarınızı çağırın.
Hemen şuradan bilgisayarımı alıyorum. Şunu daha orta bir yere alabilirim artık.
İnsanları toplayın da kalabalıklaşalım biraz, hadi lan.
Ha tamam, benim kamera buydu.
Hadi abi, ondan sonra bir, bir sikko geliyor diyor ki sürekli şikayet ediyorsun diyor.
Ve çalışıyor, hiç uğraştırmadı. Çok mutluyum şu an.
Bunun nesine şikayet etmeyeyim ya.
Bir şeyler incelemeye başlamadan önce sizlere World of Tanks oyunundan bahsetmek istiyorum. Ağır bir işime ücretsiz bir şekilde sahip oluyorsunuz. Bu kampanyanın sadece yeni üyelere özel olduğunu da belirtmeden geçmeyeyim.
Ben bir şey gidip geliyorum.
Dediğim gibi aşağıdaki linkten direkt oyunu indirip ücretsiz bir şekilde oynamaya başlayabilirsiniz. World of Tanks'a bu videoyu desteklediği için teşekkür ediyorum. Şimdi bir şeylere bakmaya başlayalım. Şimdi ekranda görmüş olduğumuz şey bir epidermis hücresi. Epidermis bir bitki bence. Çünkü köşeli bir yapıda ve köşeli yapılar bitkiydi diye hatırlıyorum. Epidermis. Neymiş epidermis? Bitkinin örtü dokusuymuş bu. Şöyle bir dört yüz x yakınlaşalım. dört yüz x'te de yeşil gözüküyor. Bunda çok etkileyici bir şey yok. Başka bir şeye geçelim. Bayağı garip örneklerim var bu arada. Şöyle, bu bir polen örneğiymiş mesela. Hemen bir polene bakalım. Polen renkli bir şey miymiş ya? Şu anda kırk kat yakınlaştırmayla bakıyoruz bu arada. Böyle küçük küçük renkli bir dünya şey var. yüz kata geçtim. Polen hiç tahmin ettiğim gibi bir şey değilmiş. Ben poleni hiç böyle renkli bir şey olarak düşünmemiştim açıkçası. Biraz daha zoomlayalım.
Sanki her biri başka küçük bir çiçek gibi değil mi? Çok güzeller, benim çok hoşuma gitti. Şu an bin kat yakınlaştırdım. bin katı zoom yapan mercek bence çok da iyi değilmiş. Bu optik bir sıkıntı diye düşünüyorum. O merceğin kalitesi bence diğerleri kadar iyi değil. Ama bayağı yakından görüyoruz. iki bin beş yüz x'e nasıl geçeceğim? iki bin beş yüz x'e nasıl geçeceğim bilmiyorum bu arada. Işığı uzaklaştırınca netleşti biraz daha. Hatta netleşmekten çok kontrast değişti gibi. Işıkla oynadığımızda biraz daha net böyle çevreleri belirgin bir şekilde görebiliyoruz ama yine de görüntü kalitesi artmıyor. Şimdi başka neler var? Bu hazır preparatlarla hareketli bir şey göremeyeceğiz bu arada. Fakat gittim bir gölden örnek aldım. Orada yaşayan bir şeyler de görebileceğimizi umuyorum. Kan hücresi varmış burada. Kanı aslında kendi parmağımdan da alabilirim ama biraz yakınlaşalım. Bir sürü kırmızı nokta. Çok şaşırdığımıza eminim şu an. Buna daha sonra canlı kanla bakarız ya. Bunun bence hiçbir anlamı yok. Deri hücremiz varmış burada. İnsan derisi midir, başka bir şey derisi midir? Onu yazmamışlar. Bakalım hemen. Ya mor mor benekler. Ben diğer preparat setine geçmeyi düşünüyorum. Çünkü burada böyle hücre tarzı şeyler var ve bu tarz şeylerin canlılarını görmek bence daha güzel. Diğer setimde daha garip şeyler var. Mesela bir kelebek kanadı parçamız var burada. Kumaş
Siz göremiyorsunuz benim webcam'imden tabii, kusura bakmayın. Ee, Abuş hoş geldin. Zengin ve hoş geldin. Aleykümselam. Havva bir tane dondurma göndermiş. Teşekkür ederim yavrum. Fanda sekiz tane limon göndermiş. Teşekkür ederim yavrum.
gibi gözüküyor böyle bir dünya küçük küçük balık pulu üst üste gelmiş gibi garip bir şey. Aşırı yakından kelebek kanadı da böyle gözüküyormuş.
Harbiden ha, balık pulu gibi.
Normalde biz baktığımız zaman renkli renkli görüyoruz. Ejderha böceği kanadı varmış bu arada burada. Ejderha böceği dediği şey bu arada biz helikopter böceği diye geçiyor Türkiye'de daha çok.
Ejderha böceği ne demek lan? Ha.
Ve o böceklere ben bayılıyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar.
Bence çok korkunç.
Ama kanadı pek de havalı değil gibi. Aynen bu gerçekte gördüğümüz gibi şeffaf bir kanadı var hayvanın ya. Özel bir şey yok. Arı kanadı varmış. Bunun üstünde tüy gibi bir şeyler de var sanki. Evet bu biraz daha garip. Küçük küçük kıl gibi bir dünya şey var kanadının üstünde.
Aa baksana.
Şu an gördüklerim çok hoşuma gidiyor. Umarım siz de benim kadar heyecanlanıyorsunuzdur. Şu an her şeye bakmak istiyorum.
Oha dört yüz.
Burada bir güvercin tüyüm varmış. Sanırım şu petek gibi olan kısımlar tüylerin ortasında böyle sert kemik kıkırdak gibi bir şey oluyor ya. Muhtemelen orası. Burada bir plankton yumurtam varmış. Ne garip preparatlar almışım ben ya.
Ne demek bu?
Kedi tüyü. Kaç tane koydunuz? Komple kediyi koysaydınız. Oo bir dünya. Ve minnacık bir, yani şu kadarcık böyle bir şeyde bu kadar çok kedi tüyü var.
Mendebur kanka çok boktan şeyler sipariş etmişsin. Bunlar ne ya? Bize bir bakteri, bakteri bir şey göster ama.
Yılan bir şeyi almıştım ben ya. Şu su yılanı olabilir.
Bence su yılanı da değil bu ama suda yaşayan bir parazite su yılanı demiş olabilirler. Kabak yaprağı. Kabak yaprağım bile var, su yılanım yok ya. Üstünde çok acayip desenler var. Böyle filmlerde falan uzaylılar tarlanın <laughs> ortasına yapıyor ya. Ona benzer şekiller var burada. Tamam, bu garipmiş. Bu hoşuma gitti. Burada da kereviz yaprağım var. Bunun üstünde de o desenlerden var. Demek ki bitki yapraklarında genel olarak böyle desenlerimiz var.
Bu ne abi?
Şimdi kendi aldığım örneklerin preparatlarını hazırlamak istiyorum. Bu su örneklerini Bursa'da Botanik Park'taki göllerden topladım.
Heh, bize bunlarla gel ya.
Şöyle dibe çökmüş bayağı tortusu falan var gördüğünüz gibi.
Niye?
Ve bir altı saattir falan da oda sıcaklığında
Allah Allah. Ran yetmiş takip için teşekkürler. Hoş geldin.
bekliyorlar kapağı açık şekilde. Birazcık çalkalayacağım ki şu dibe çökmüş olanlar da böyle bir her yere gelsin. Şuraya birkaç tane lam alacağım. Buradan bayağı bir örnek almak istiyorum çünkü suyun neresinde ne var emin olamadığım için bayağı bir preparat hazırlayacağım. Önce bir altı damlayla başlayalım.
Bize bunlarla gel ya.
Cam o kadar ince ki bazılarına iki tane koymuş olabilir miyim diye şüpheleniyorum şu an. Sizi devirmeden bir kenara alayım. Şimdi ne olur içinde bir şeyler olsun. Yaşayan bir şeyler. Minik parazitler. Aha, aha bir şey hareket etti, gördünüz mü onu? Bir şey böyle hızlıca geldi ve gitti. Şöyle ilk önce bir genel tarama yapalım. Hatta birazcık uzaktan tarayalım ki hareket eden büyük bir şey varsa hemen görelim. Şu ortadaki şey dikkatimi çekti. Onun bacakları var gibi duruyor. Sana bir yakınlaşalım hemen kardeş. Neymişsin sen? Yani bir pislik de olabilir. Bir şeyin kobuğu da olabilir. Aha bir şey hareket ediyor. En sağda. Şurada. Dur. Kaçma, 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 kaçma.
Aa harbiden lan.
Ne bu? Ama çok hızlı hareket ediyorsun, netleyip yakalayamıyorum aynı anda.
Bak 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 bak.
Bak zoom yaptığım anda kaybedeceğim çünkü birkaç saniye kaybediyorum o anda. Dur bir yerde, bir yerde dur, bir yerde sabit dur.
Bak şu an şurada.
Yorul, yorul, zoom yapacağım sana. Zoomlayacağım. Yukarı doğru gidiyordu en son. Hadi, hadi, hadi çabuk, çabuk, çabuk. Netleyene kadar kaybettim. Yukarı doğru bir yere gitti. Ya of ya. Sonunda hareket eden bir şey görmüştüm. Belki bir daha görürüz. Sonuç olarak şurada bir yerde. Yazı yazıyor orada. O ne? Yok, yazı değilmiş. Uzaktan bakınca şu üstteki şeyler yazı gibi durmuyor muydu?
Aynen kanka, help yazıyor amına koyayım.
Ne olduğunu bilmesem de bunun bir şey olduğuna eminim. Kesinlikle o bir şey. Ve üstünde bir şey hareket ediyor. Bakın aşırı küçük bir nokta hareket ediyor şurada. Şurada yılan gibi bir şey de hareket. Canlı bir şeyler buldum. Kesinlikle canlı bir şeyler buldum. Hem şu yukarıdaki hortum gibi, boru gibi olan şey canlı. Umarım bu videoyu izleyen biyologlar vardır, bizi aydınlatır. Bakın bir şeyler hareket ediyor, yüzüyor bir şeyler.
Ha bak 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 bak.
Vaa. Birbirinizi yiyin hadi. Masamın üstünde sinek var. Sineği yakalayıp inceleyebilir miyim ki?
Evet senin ama kanka.
Lan yakalamışken kaçırdım, yakalayamadım sandım. Yakalamışım. Elimi dezenfekte edeyim ben bir. Şu an bir sineğe bakma şansımı kaçırdım. Ve Allah tarafından masamın üstüne ölü bir şey gönderildi. Gerçekten ben öldürmedim. Ne bu? Ölü sivrisinek var masamın üstünde. Preparatların birinden mi düştü acaba bu? Bu sivrisinek değil, bu kesinlikle ejderha böceği. Oha! Oha! Şu an ne kadar zoom yaptığını daha iyi anlamış oldum. O bakterilerden, hücrelerden
Kanka kesin sen öldürmedin abi.
anlamıyordum. Bu kesinlikle bir helikopter böceği ve preparatların birinin içinden düştü büyük ihtimalle. Çok iyi. Bu arada şu anda kırk x ile bakıyoruz. Yani bakabileceğimiz en az yakınlaştırma.
Oo, daha yakınlaşacak.
Şu an muhtemelen bir şeylere ne kadar yakından baktığımızı çok daha net anlıyorsunuzdur. Çok acayip. Ben gözümle baktığım zaman gri görüyorum. Hayvan yeşil halbuki. yüz x'e geçersem, abo neler görüyoruz öyle. Hayvan bir anda yaratığa dönüştü. Çok ilginç ya. Ya keşke o sineği de yakalayabilseydim. Ve bu kadar küçük bir şeyin bacaklarının üstünde ne kadar çok ince tüyler müyler var. Üstüne lamel kapatsam acaba bir şeyleri çok bozar mıyız? Kapatayım ya, bakacağımıza baktık zaten artık. Ulan çok korkunç. Bayağı bu hayvan korkunç. Bunu böyle dışarıda büyük bir şekilde bulunsalar kalp krizi geçirmeme neden olur. İyi ki küçüksünüz. Acaba bu preparatlar hangi ülkede üretildi? Eğer Çin'de üretildiyse Çin'den garip bir hayvan getirmiş oldum evime. Rahmetli helikopter böceğimiz. Bize bu görsel zevki yaşattığın için teşekkür ederiz. Bakın boyutunu göstermeye çalışayım hayvanın. Şu an gözüküyordur diye düşünüyorum. Sivrisinek kadar, hatta sivrisinekten bir tık daha küçük olabilir. Neyse sıradaki göl suyumuza geçelim. Hala havalı bir şey göremedik burada çünkü.
Muhammed takip için teşekkürler.
Şuradaki şeyin içinde bir şey hareket ediyor.
Fancım teşekkür ediyorum.
Evet bakın içinde bir şey hareket ediyor. Hatta birden fazla şey hareket ediyor. Yani büyük bir şey var. Onun içinde de bir dünya başka şey var.
Aa bak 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 bak.
Acaba o büyük şey bu bunları mı yedi? Yoksa bunlar onun içinde mahsur mu kaldı? Bak bir şey yapıyor orada. Oha dış... Dış zarı hareket etti, kasıldı böyle. Aa şurada yine garip bir şey var şurada.
Şunu aç, şunu aç.
Hareket ediyor, hareket ediyor, bölünüyor.
Oha.
Şu anda gözümüzün önünde bir şey bölünüyor.
Aç aç.
Oha.
Lan çürüyor bu daha çok.
Ne oluyor buna? Ya daha kötü yaptım görüntüyü heyecandan. Bir şey oldu, gözümüzün önünde buna bir şey oldu. Öldü mü? Ne oldu? Işığa tepki mi verdi ya da? Durdu. Bir anda çok hızlı bir şekilde hareket etti ve durdu. Şu çamurlu sudan aldığım örneğe bakacağım bir de. Sadece bir tane hazırlayıp bakacağım. Bakalım çamurlu suda bir şey görecek miyiz? Derken bir şeyler hareket ediyor şu an direkt. Direkt bir şeyler hareket etmeye
Hanımlar telefondan limon almadın değil mi kardeşim? Telefondan limon almayın arkadaşlar. Çok pahalı.
başladı. Direkt garip bir şey gördük.
Bilgisayardan alın. İnler kartınızdan bilgisayardan üst, bilgisayar üstünden alın.
Ya bu ne, tövbe estağfurullah, bu ne? Çamurlu suda durum daha bir hareketli gibi. Aa minnacık kanatları olan bir şey bu. Çok tatlı bir şeysin sen. Senin adın Hüsnü olsun lan.
Hüsnü. Bakın Hüsnü'ye. Takılıyor şu an, bir şey yapmıyor. Yoruldu galiba. Bakın yüz x zoom'da şurada ortada bir yerde minnacık bir nokta şu an o. Ama büyük ihtimalle YouTube'dan izlerken göremeyeceğiniz kadar küçük bir nokta. Şu an ekranın sol alt köşesinde bir şey daha gördüm. Oha!
Oha.
Oha, kocaman bir şey bulduk.
Balık lan bu bildiğin.
Kocaman bir şey bulduk. Bu ne? Bir şey yedi. Bir şey yedi. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma. Şu an yüz x'te görüyoruz bunu. Bu çok büyük bir şey. Bir yerde sabit durursa dört yüz x'e geçeceğim. Çok hızlı. Yaklaştım. Kaçma. Ve kaybettik. O kocaman şeyi kaybettik. Şuradan arayacağım. Bu arada gözle baktığınız görüntü çok çok daha iyi. Yani keşke size şuradaki kalitede gösterebilsem. Nereye gittin koca oğlan ya? Ya nereye gittin? Aa gördüm. Burada. Tamam, hemen size netliyorum. Kaçma. Koca oğlan kaçma. İzlendiğinin farkına mı varıyor bu ya? Bakın şu an yüz x'teyim. yüz x'te bu kadar bu canlı.
Oğlum baksana şuna.
Ve bir şeyler yiyor bu. Hadi bir yerde dur, sabit dur da dört yüz x yapayım yine ya. Bir daha net görelim seni. Kaçma. Orada takıl, olur mu? Evet, şu an dört yüz x'teyiz.
Oha.
Ağzı var gibi, baksanıza sürekli bir şey yapıyormuş gibi. Evet, şu an bin x bakıyoruz. Yani daha farklı bir şey de görmüyoruz ama. Ya bunun bin x'i gerçekten kötü çıktı ya. Üzdü bu beni. Ya dört yüz x'e dijital zoom atsam daha kaliteli bence. Yani şu çok daha güzel bir görüntü.
Oğlum şuna baksana ya.
O çubuk gibi şeyleri yiyor mu? Aa, sanki o çubuk gibi şeyi yedi değil mi? İçinde şu an. Emin olamıyorum.
Ya da üstünde.
Sanki böyle eliyle tutuyor bir de. Bir şeyle tutuyor gibi. Bence bir şeyler yiyor şu an. Ama şeffaf olduğu için yediği şeyi de görmeye <laughs> devam ediyoruz biz. Yani bu arkadaş burada gerçekten kendini izlettiriyor şu an. O kadar böyle deli gibi gezdi gezdi gezdi, şu an sabit duruyor. Ve ben altı saattir kayıtta olduğumu fark ettim. Ben bayağı kendimi kaybettim ve altı saattir şunun başındayım, artık sırtım mırtım ağrıyor. Tabii siz videoyu çok daha konsantre bir şekilde izleyeceksiniz.
E tabi Mendebur, biz de yedi saat yayın yapalım kanka. En azından sen milyon izleniyorsun, yapıştırıyorsun. Al bak bize seksen sekiz buçuk limon gelmiş amına koyayım. on izleniyoruz biz.
Sadece ilginç şeyleri göreceksiniz ama beni artık yormaya başladı. Dediğim gibi mikroskopla başka videolar da yapmayı düşünüyorum. O videolarda bakmamı istediğiniz şeyleri çekinmeden yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Yorumlara bakacağım ve en çok istediğiniz şeyleri bir sonraki videoda denemeye çalışacağım. Bu videoyu sevdiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz.
Hmm.
Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için yine
Evet lan Koko. Spordaki karakter canavarlara benzedi.